Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün TikTok öğreniyorum videosuyla karşınızdayım ve geleceğin yükselen minik yıldızı yanımızda Cemre Solmaz, eski TikToker, yeni YouTuber, Insta, işte her türlü platform, şarkı da çıkarmış. Her şeyi yapıyor bunlar. Kimden gördüler şarkı yapmayı bilmiyorum. Başlattılar böyle, bir tane YouTuber çıktı, bir Dolunay diye bir şarkı yaptı. Herkes şarkı yapabileceğine inandı ya.
Yok, o zaman başlamadım. Diss muhabbetlerine başlamadım.
Doğru. TikToker'lar da birbirinize diss atsanıza.
Siz bir haftada yapmıştınız değil mi? Ben bir günde yapıyorum.
TikToker'lar birbirini... İzledin değil mi onları? Hepsini beğendin değil mi?
Tabii ki de. Ezbere biliyorum hep.
Siz bir haftada yapmıştınız değil mi? Ben bir günde yapıyorum. Evet hocam, şimdi ne yapmamız gerekiyor bu TikTok'ta yükselmek için? Benim burada hesabım var şimdi mesela.
Dans etmeyi bilmen gerekiyor. Ve şu hareketi bak.
Ben ben doğuştan beri dans ediyorum.
Şu. Kıvırmazsan bu bel kıvrılmalı.
Sen kıvırabiliyor musun peki?
Ben asla kıvıramıyorum. O yüzden bir, bize kıvırmadan fenomen olanlardan.
E nasıl yükseliyorsun? Bakın benim... Hocam benim TikTok'um var burada. Mavi tikim var. iki nokta üç milyon takipçim var. beş yüz bin dört yüz doksan bir şarkı çekilmiş. Ama benim hiç alakam yok. Benim toplamda yirmi bir milyon beğenim varmış, iyi mi?
Yani güzel. Tabii ki de güzel.
Az mı yapacak?
Hayır değil ya.
Yükseltebilir miyiz bunları?
Tabii ki de yüksek.
Dayanamıyorum artık. Ünlü olmam lazım.
Bu nasıl bir TikToker aşkı?
Beni şey gibi görün. Ben TikTok'a yeni başlamışım ve küçük bir elemanım. TikTok'a girmişim. Beni büyütmenizi istiyorum. Beni büyütün.
O zaman prim yapman lazım birilerinden.
Sabi. Prim yapmam <laughs> lazım. Enes Batur'a sataşayım o zaman. <laughs> Şu danstan başlamak istiyorum. Bu videoda ne yapıyorsunuz? Böyle elinizi koyuyorsunuz ve çık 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 çık.
Gözlüğe ihtiyacımız var ama.
Tamam o zaman gözlük alalım. Acilen bu TikTok'u da fethetmemiz gerekiyor. Çünkü artık ekmeğimize taş koymaya başladılar.
Ne kaldı geriye TikTok'tan başka?
Instagram.
Yoksun yani Instagram'da.
Varım. Doğru, her yerde varız lan. Olmadığımız bir platform var mı yeni yükselen? TikTok işte. Eksik olduğumuz yer orası.
Tinder.
Tinder'da da varım. <laughs> Tinder'da benim hesabım var.
Yani
Tinder açmıştım ben eskiden. Çünkü Tinder videoları çekiyoruz. Nasıl bir uygulama olduğunu merak ettim. Kızlar bana oradan yazıyor. Sen gerçek misin? Nasıl ya? Uygulamanın gerçeğinin videosunu çekmişiz. Tabii gerçeği. Hayır, kapattım.
gerçeğim yani dedi.
Yok şu anda. Belki açarım. Ve bu arada bu ikiliyi daha fazla videolarda görmek istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin. Eğer üç yüz bin like geçerse birlikte daha fazla video çekeceğiz. Aşağıdan videoyu beğenin. Nerede çekmişsin? Odamda çekmişsin. O zaman benim de odam burası diyelim. Bak orada yatağım da var. Ama hiç yatmadım. Buraya e, şeyler yatıyor. Fazla gelen insanlar buraya yatıyor.
Peki, peki dansı izledin mi?
Hayır, dansı sen göster.
Bunu buradan alıp buraya atıyorsun, sonra gözlüğü düşürüyorsun.
He. Sağdan sola. İlk sağa mı atıyoruz elimizi?
Evet, sağ, sol.
Sağa.
Dansta hiçbir şey yok ki. Bir, iki, üç yapıyorsun, gözlüğü düşürüyorsun.
Bir, iki, üç.
Böyle yaparken bana bir geç.
Gözlük şöyle duruyor o zaman.
Evet, havada duracak gözlüğün.
Okey. Başlatıyorum.
Tamam.
Gel yaklaş.
Aa, gözlüğüm düştü Enes. En başta düştü.
Ne oluyor bu amatörsüzlükler ya? Hayır bir dakika, o müzik girdiği zaman bizim gözlüğü düşürmemiz lazım. İlk seste yapman gerekiyor hareketi.
Evet.
Yani başta çok duruyoruz, anladın mı? Şarkı girdiği anda yapman gerekiyor. Neyi anlayamıyorsun? Şarkı girdiği anda gel.
Ben çok iyiyim. <laughs> Hocam.
Ben de ben de. Hocam çok iyiyim.
Hocam, hocam çok iyi hocam.
Oldu bu tarafta.
Nasıl kırpıyoruz?
<laughs> Sonuna baksana, sonu çok iyi.
Hı. Gülüyor. Buna kötü bakışlar atıyor. <laughs> Ne oluyor lan deyip alıyorum kamerayı. Tamam, attım ilk TikTok'umu artık. Daha önceden tabii ki TikTok videoları çekmiştik ama artık gerçek bir e, milli TikToker olarak ilk videomu atıyorum artık. Yayınladım. Kaç izlenecek şimdi bu?
yirmi dört saatin sonunda göreceksin zaten.
Kaç izlenecek söyle bana, bir sayı söyle.
Nereden baksan iki buçuk üç milyon izlenecek.
İki buçuk üç. Ne kadar para alacağız bunu?
Ne parası Enes?
Para yok mu bunda?
Her şey sevgi için.
Yok yani para. Ben girmiyorum TikTok falan.
TikTok'un
<laughs> Burada o zaman şeyi çekelim mi? Havaya ayakkabı atıyorlar, sonra ayağıyla vuruyorlar, bum yapıyorlar, sonra değişiyorlar ya.
Of bak. Şöyle düşün. Aldın ayakkabıyı, attın. on numara.
Şimdi ayakkabı dolabım.
Ev turuna çıkmış gibi hissediyorum kendimi. Normal mi? Enes Batur'la ev turu.
Nasıl bir ayakkabı kokusu geldi böyle yeni yeni.
Aa çok tatlı. Şuna bak. Üstünü de ona uygun giyineceksin ya.
Böyleyim işte.
Hayır, bu değişecek üstün.
Hayır değiştirmez.
Ayakkabıyı at.
Bunu giyeyim işte.
Hayır, ayakkabı attıktan sonra değişecek.
Bunu ayakkabı atınca ha üstüm değişecek değil mi ayakkabı atınca?
Üstün komple değişecek.
O zaman bunu şimdi giyeyim.
Ayakkabı. Tamam, bunu şimdi giy. Bir de değiştirdiğin kombinini böyle daha havalı. Böyle ceket falan giy üstüne. Atıyorum şu anda spor...
Ben hiç bilmiyorum havalı olmayı. Benim hiç hiç yüklü değil.
Tam dolabına bakarız o zaman. Hayal etsene. Ayakkabı üç kilo. Allah çarpsın üç kilo ayakkabı.
Olay kötüden iyiye geçmek değil mi? İyi bu olsun o zaman.
Ya bu var, bu var, bu var, bu diyorsun yani.
Ya bunun nesini sevmedin?
Sevmedim demedim ki ama yani bunlar daha hoş. Bir de ben turuncuyu çok seviyorum, o yüzden herhalde bilmiyorum.
O zaman onu sen giy. Sen bana dönüş sonra. <laughs> Olur mu?
Neden olmasın?
Saat kaçta kararıyor ama?
Hava kapalı zaten bugün de.
Hava kapalı.
<laughs> Abi gençlik çok hızlı.
TikTok.
Bu da yaşlanmış gibi konuşma havaları yok mu? Beni bitiriyor.
Kötü mü giyinmem lazım şimdi?
Evet, şu an kötü giyinmen lazım.
Şu an kötü giyinmem lazım. Ne kadar kötü giyinebilirim ki?
Kötü giyinmen lazım. Mesela bir tane sivit giy. Çirkin bir tane.
Ya niye çirkin bir şey olsun burada? <laughs> Çirkin olsa buraya koymam ki.
Çirkin olmak zorundasın şu anda.
Ya değilim ben çirkin.
Çirkin olman lazım ama yani.
Ben çirkin olup geliyorum. Normalde bu şarkılarda telif olduğu için biz YouTube'da koyamıyoruz ama siz ne olduğunu biliyorsunuzdur. O yüzden farklı müzikle dinliyorsunuz. Sen şunu yapacağız.
Ay.
Ayağınla değiştiriyorsun yani.
Yani oturacaksın.
Bom. Bu yakınlaşma efektini de TikTok'tan mı atıyorsun?
Onu da bilgisayardan yaptık ya.
Ya peki o gerekli bir şey mi? Yapıyorlar mı?
Yani yapmak zorunda değilsin. Sen şimdi oturuyorsun böyle.
Ama ben sendeyim. Ön kameradan mı çekiyorum?
Bende de değilsin. Sen direkt kameradasın. Hatta bunu buradan çekmeyeceğim direkt bu arada. Normal kameradan çekeceğiz.
Hangi kalitede çekmemiz lazım bunu? Burası yankı yapıyor. Alo. Aa!
Bağırma, korkuyorum bazen.
<laughs> Ne oldu? Neyden korkuyor?
Enes bağırma. Ayakkabıyı çevirmek mi istersin, atıp...
Böyle <laughs> olay bu mu yani?
Burada çevirip bunu vuracaksın direkt.
Atayım havada değiştireyim.
Sen bilirsin. Bak bir de böyle bak. Böylesi de var.
Bunun bayağı dönmüş. Çok hazırım şu anda bunu yapmak için.
Bunu demeden.
Allah'ım inşallah beş milyon izlenir. Lütfen beş milyon izlensin. Çünkü izlenmek için her şeyi yaparım. <laughs> Delirmişim. Ayakkabı da normal bir şey değil ki. Böyle ayakkabı mı olur ya? Almışım ama bilmiyorum. Kaydı elimden kaydı. Hiç olmadığı gibi geldi bana.
Tamam öyle kal.
Oldu mu?
Dur öyle kal. Şimdi kalk. Ben yerlerde sürünüyorum burada. Olmuyor böyle ama. Şu ayakkabıyı giydim üstüne koy. Cemre'nin ayağı değil ayağın Cemre'si. Şarkıyı ister misin tekrardan?
Olur. Geç kaldım. Erken yaptım.
Vur.
Vur dedim, vurdum.
Ama poz vermedim. Havalı olman gerekiyor.
Hayır. Ne gülüyorsunuz lan?
Havalı ol dedim Enes.
Oldu mu?
Olmuştur.
Allah'ım şükürler olsun. Burada işin arka planını yapıyoruz.
Oradan yapmayacaksın onları. Buradan bana at.
Nereden yapacaksın?
At bana airdrop onları. Ya şimdi iki tane video var ya.
Oraya bir de shake efekti vereceksin, olacak o. Muhteşem. Kaç milyon izlenecek bu? beş. Öncekine kaç demiştin?
İki buçuk üç.
İki buçuk. Okey. Okey. Tahminler geliyor. Altında kalırsa bir TikTok müdürlüğünü aramam gerekiyor. Ne biçim oturdu bak. Ayakkabıyı sanki ayağımla vuruyorum ve değişiyorum gibi. Hayalet miyim ben, neyim? Üç harfli miyim? Bu neymiş ya?
Hızlısın bayağı.
Tamam. Ne yazayım buna? Ne olur beş milyon izlensin. Hadi.
Ne olur öyle yazsana. Ne olur beş milyon izlensin.
Ama izlenmezse komik olur. Dalga geçerler benimle. Size güveniyorum yazıyorum. Geçen video çekmeye gelmiş. iki dakikada aşağıda TikTok çekmiş bak. TikTok. Neler yaptın? Uçuyorsun, tekme falan atıyorsun, kaçıyorsun.
Tekmeler falan attım böyle.
Bizim balkonun o kadar değeri yok. üç yüz altmış sekiz bin like almış o balkonda çektiği şey. Gidip o balkonda bir şey çekeceğim.
Orada ben bir de fotoğraf çekildim. Onu gördün mü?
Hayır, onu görmedim.
<gasps> Oo.
Post mu attın onda?
Evet.
Evime girip fotoğraf çekip TikTok çekip like'lar alıp size telif atacağım.
Ama
Dava açacağım evim kullanıldı diye.
ben de sana...
Şimdi aynısını çekeceğim gibi.
Tamam.
Oha, sen bunu burada mı çektin?
Bak.
Ben akaretlerde falan çekti sandım bunu. Benim gönül gözüm kapandı mı? Yaşlanıyor muyum lan yoksa? <laughs> Şimdi ne yapacağım ben?
Dur. Şimdi oturacaksın Enes.
Tamam.
Oraya değil Enes.
Düşerim oradan.
Ben oraya oturuyorum ama.
Buradan düşmez miyim? Şuna bak.
Hiçbir şey olmaz. Ben buraya oturuyorum.
Tamam, sen sesi aç o zaman, al benden çek.
Tamam, senden çekelim.
Tamam sen çek o zaman.
Ama zaten yani ben yapıyorum şeyini zaten.
O zaman sesi ben mi açayım?
Ay düşecek gibi oldum bir an.
Yaklaşma sola. Abisim korudum hemen. Sahteliklerin içindesin.
Sahteliklerin içindesin. Aynen. Ben şimdi seni buradan çekiyorum ya.
Sen de sahte. Oğlum çok utanıyorum şu an. <laughs> Atarlı giderli sözler söylemeye başladım. Danla Bilic bu sana gelsin.
Geçer misin?
<laughs> Sahteliklerin içindesin. Sen de sahtesin.
Sen de sahtesin. Sahteliklerin içindesin deyip kafanı çevireceksin. Öbür tarafa bakıyormuşsun gibi.
Tamam tamam.
<laughs> Sahteliklerin içindesin. Sen de.
Biraz ağzını açmamış gibi mi oldu?
Olmadı Enes.
Derlere.
Kayıtlı değil miydin galiba sen, değil mi?
Sen kaydı açmadın herhalde.
Sahteliklerin içindesin. Sen de. Sen de.
Bu senin sesin mi?
Evet.
Keko bir kız bunu kaydetmiş de o işte söylemesi gibi hissettim. <laughs>
Öldürürüm. Neler yaşadığımı kimse bilmiyor. Ben o sesi söylerken...
Ben, ben bir tane dizide falan bir tane keko böyle bir şey söylemiş. Sen dosyasının üstüne kayıt yapmışsın sanıyordum.
Ben o sesi söylerken neler hissettim? Hiç beni düşündün mü? Benim kalbim
on altı yaşında ergen. Yok ayrılacak mısın yoksa sevecek misin?
on sekiz yaşında ergen. Aşkım, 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza.
Ben de öyle hissediyorum işte. <laughs> Hadi çekelim. Motor yönetmen motor.
Buradan sonra sese ihtiyacı yok. Eğilip bakıp güleceksin.
Tamam. Basamak koyduk çünkü biraz kısa kaldı.
Okey. Üç. Ben aşağıda zaten kamerayı aşağıya kaydırdım. Burada da aşağıdan yukarıya.
Tamam. Ne yapacağım sonra?
Biraz geri git. Yürüyeceksin normal.
Bu kadar mı? Sen tekme mekme atıyordun.
Bu kadar. Tamam işte ayağının altından çıktığımda hani şu hareket.
Böyle geleceğim.
Aynen. Ben ayağımın altından çıkacağım.
Şöyle geleceğim.
İki, bir.
<laughs> Utanıyorum. Diğerleri eğlenceliydi, bu utanç verici.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bile utanıyorum sesin kendime ait olmasından dolayı.
Sahteliklerin içindesin, sen de sahtesin ne?
Sen de.
Nereden buluyorsun? Atarlı sözler mi ya? Twitter'da neler yazıyorsun sen? Kapağı ne yapayım?
Yürüdüğün sahne var ya.
Hı.
Orayı koy.
Taktiğe bak, yürüdüğün sahne. Ne yazayım? Ünlü düşünür.
Cemre Solmaz demiş ki.
Solmaz da böyle şey yazacağım. Kek Hoca yazacağım.
Ne kadar içli söylemiştim halbuki o cümleyi.
Bu e, yaşlarda normal.
Bakışa bak.
<laughs>
<laughs> Gören de kendisini çok büyük zanneder.
Ergenlikte, ergenlikte biz onları geçtik. Bizim eskiden dinlediğimiz ne var? Teoman dinlerdik. Kupa Kızı, hayır, Kupa Kızı Sinek Vales dinlerdik biz aşk acısı çekerken.
Grup hepsi de TikTok dansı yok. Grup hepsi Şebnem Ferah.
Şebnem Ferah dinlerdik. Şimdi şimdi Cemre Solmaz dinliyoruz. Ha, bunu mu çekmek istiyorsun?
Zaten çok eğlenceli.
Sen top olacaksın. Sektireceğiz öyle. Yani <laughs> top olacaksın yani. Vıç vıç zıplayacak.
Ben seni sektireyim.
Hayır ben sekemem. Ben, top oldun derler bana.
Niye? Ama kapşonum da var. Kapıda tripod.
Enes top olmuş derler. Bak tripod köpek. Aferin tripod köpek. O videoyu açalım mı? Ses lazım değil mi bunun için?
Ben sana attım sesi.
Neden attın?
D M'den attım. D M'den Enes.
TikTok D M'den erkekler ve kızlar birbirlerine yürüyebiliyorlar mı?
Takipleşil. Yo, takipleşmeselerdi aslında öyle bir özellik var.
Ben bütün TikTokçulara selam yazayım mı o zaman?
Herkese açık yaparsan.
Güzel kızlara.
Niye yazmayayım? <laughs> niye, niye bunu yapmayayım?
Bütün güzel kızlar Cemre'nin düşmanı çünkü.
Öyle mi? <laughs> Tek sen, tek sen mi kaldın?
Hayır ya, güzel kızlar düşmanım değil. Hepsini çok seviyorum.
Bu TikTok alemi çok kötü. YouTube'a gelin arkadaşlar. YouTube, YouTube. <laughs> Yıkıldı. Basket topu ol, basket topu. Aa, olmadı. Profesyonellik nerede şimdi? Ben bacağımın altından falan geçiriyorum.
Ama yani. Ay, o hala devam ediyor.
Bak başı çok güzel olmuş.
Evet.
Başı çok güzel olmuş.
Düşmemem lazım. Bak Enes diyor ki hayır basketbol topu olmalı. Bu nasıl bir tip şu an, çok kötü.
Tamam, bunu taslaklara kaydet. Top hala sekmeye devam ediyor ama. <laughs> Bakalım nasıl oldu.
Çok kötüyüm. <laughs>
Bu bayağı tatlı olmuş. Bu güzel. Böyle TikTok'ta kamera arkasıları da izleniyor değil mi?
Çok tutuyor. Deli tutuyor kamera.
Ben yıkı bayağı kamera arkası çünkü bu çünkü olmamış ama. Ne yazmalıyım buna? Güzel bir şey, etkileşim alacak bir şey yazalım artık.
Kimi böyle sektirmek <laughs> istersiniz?
<laughs>
Hashtag Mert Eren Gül.
Hayır, çok çirkin bir laf oldu. Kimi böyle sektirmek isterdin? Maça hazırız. Nasıl ama? Doğru. <laughs> Böyle çok çirkin oldu. Daha çirkin oldu. Kamera arkası yazıyorum. Yayınladım. Lan izleniyorum ha.
İlk defa izleniyor sanki hayatında.
<laughs>
Ulan izleniyorum ha.
Onları.
otuz üç bin izlenmiş.
<laughs> Vallahi izleniyorsun ha.
Bayağı izleniyor lan.
Vallahi izleniyorum. Şimdi sıradaki TikTok. Tuvalete ne kadar gereksiz ışık yapılabilirse yapmışlar bak. Bak yandıkça yanıyor. Yeni ışık açılıyor böyle. Pavyon tuvalette ya burası. Nasıl tuvalet ama?
Tuvalet ev kadar.
TikTok'a saygım olduğu için bizi bu tuvalete getirdim. Uuu. Taharet musluğu bozuldu. Amcam da bunu takmış kullanırsın diye. Aynen.
<laughs> Hayır.
Ne oldu?
Ama her yerde de böyle sulu sulu şakalar.
Kullan diye mi takmış?
Bunu, bunu kullanayım diye takmış gerçekten.
<laughs> Nasıl kullanıyor Enes? Gösterir misin?
Hemen kalkacağım alttan kendime sıkacağım bununla.
<laughs>
Kameraya böyle vurup tık tık yapmışsın böyle. Dın dın yapıyorsun kamera. O efekt mi yoksa vurduğun için mi oluyor?
Aynen. Hayır, o sallama efektini elinle veriyorsun. Bir şeyin amacı bu.
Doğal yani.
Doğal.
Tık tık yapıyor bak kameraya nasıl vuruyor.
Aynen.
Nereden öğreniyorsunuz bunları?
Bilmem.
<laughs> Kendine vurma. Deli misin? Niye kendine vuruyorsun? Hiçbir olay yaşanmadı. Kendine vuruyor. Delirdi. Güzel mi?
Bir daha çekelim mi? Okey misin?
Sen söyleyeceksin. Ama ben...
Bunu kaydet, bir tane daha çekelim.
Dur bir tane daha dur. Bu açıda daha güzelim. Bakın. Soluma bak ne kadar yakışıklıyım. Bir de sağıma bak ne kadar leşim ya. Allah'ım niye sağa sola eşit yaratmadın ki bende? Bak burası böyle geliyor. Burası mal gibi duruyor. Herkesin öyle değil mi? Senin de öyle mi? Sağın hangi açın daha güzel?
Benim iki açım da aynı. İkisi de çirkin.
Evet. Aa, ya yazık.
Vay ya. Nereden? Enes Batur bunu beğendi. Tamam. Şu senin elin şöyleyken bir fotoğrafını koydum.
Böyleyken bir fotoğraf.
Bak kapak, kapak fotoğrafı şu. Cemre böyle yapıyor.
Ya.
<laughs> Ah! Islattım, yere bastım.
Ya işte biliyordum böyle olacağını. Ben de yazmışım ki anlık çektim daha iyisi gelsin mi?
Ne yazayım? Anlık çektim, daha iyisi gelsin mi?
Evet. Ve dört yüz k like almış.
Ben de şey yazayım. Anlık çektik, daha iyisi gelsin mi? Nasıl taktik, aynısını yazdım ha. Benim ayakkabı değiştirdiğim dört yüz bin izlenmiş lan. elli beş bin like almış. Bu piyasaya girmek mi lazım? İzlenmeye para vermiyorlar burada. Nasıl bir piyasa bu ya? Evet, burası da bizim alt katımız. Ev ışıl ışıl. Baksana ne kadar güzel bir ev. on tane TikTokçu toplayalım. Herkes burada yaşasın.
Bir haftalığına.
<laughs> Bir haftada.
Bir hafta on TikTokçu ile yaşadım.
Evin var ya, şuradaki yaprağına kadar çekerler şurayı. Şurayı da şimdi çekerler.
Her şey, her yerde video çekilir ki burada.
Şimdi son dansımız bu mudur?
Hı hı.
Ne yapıyorsun? Sağa attın, elini yaladın, önüne koydun.
Sağa sola kıvırdım.
Ne, neden yaptın sen bu dansı?
Akımdı yaptım.
<laughs> Akımdı yaptın. Böyle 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 yapıyorsun, tamam. Sonra sağ yapıyorsun.
Onu yapmana gerek yok. Onu ben ekledim oraya.
Sonra elini koyuyorsun. Sonra şöyle şöyle mi yapıyorsun? <laughs> Okey. Bildiğim dans. <laughs> Bu el neyi simgeliyor burada?
Hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiçbir fikrim yok.
Böyle temiz kal. Son TikTok'umuz. Bence en fazla bu izlenecek.
Bence aynada çektiğimiz izlenecek.
Güzel güzel güzel. Sen ne olduğunu anlamadın hala değil mi bu dansın?
Dansın bir anlamı var ve ben bilmiyor muyum? Hala bilmiyorum gerçekten.
Dans aslında, evet dans. Doğru, dans doğru. Bu akım oldu ama ben bu dans daha önceden yapmıştım, biliyor musun? Göstereceğim.
Bilmiyorum işte son zamanlarda en çok yapılan bu.
Final bu. Ne yazmam gerekiyor? En fazla bunun izleneceğini düşünüyorum. Bu ikiliyi görmek isteyenler beğensin.
Bu tarz videolar gelsin mi diyecektim. Sen bu ikiliyi yazdın.
Yayınladım. Bak ben bu dans daha önceden yapmıştım bak, gel göstereyim sana bak. Lan TikTok bizim arkamızdan geliyorsun ha. Dünyada akım olmuş, ben sana gösteriyorum hemen. Tam daha şeyini yapmışım, edepli olanını.
Daha hareketlisini yap.
Daha edepli olanını yapmışım.
Bu edepsiz bir dans mı?
Bak bu dansın normali şöyle. Atakan Özyurt kardeşimizle kullandığımız bir dans bu. Dın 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 dın. <laughs> Bitti, gel final koltuğumuza oturalım. Gitar var, çalmayı biliyorsan.
Gitar çalmayı bilmiyorum ama.
Ben biliyorum, bak şimdi.
Aa, gitar çalan erkek.
Bak şimdi çalıyorum.
Dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine.
Tam bu kadar. Nasıl ama?
Çok iyi değil mi?
Bir de bana diyorlar ki Dolunay'ı söyleyemiyorsun canlı.
Aa,
Yakında konser vereceğim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Eğer üç yüz bin like gelmezse benim bir daha almayacakmış öyle dedi.
Yapacak bir şey yok Cemre Hanım.
<laughs> Dedi ki son dedi.
<laughs> Bu ev elektrik var, elektriği var, suyu var.
üç yüz bin gelmezse
Bu like atılması lazım bu evin, kaldıramaz. Neyse <laughs> öpüyorum sizi, kendinize iyi bakın.
bye bye.
Cemre'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizi seviyoruz. Takip edin beni TikTok'tan.
Beni de
Senin daha ne takip ediyor? dört milyon takipçin var.
beş milyon.
beş milyon ne, dolardan hızlı yükseliyorlar ya. Ne hava mı atıyorsun? Ben kaldıramayacağım bunu.
Hayır ya.
Benim de toplamda yedi milyar izlenmem var.
Bile bile yandı yüreğim.